Kampüse giriş ve çıkışlar için tarafınıza verilen ID kartların yanınızda bulunması ve güvenlik görevlileri tarafından istenildiğinde gösterilmesi gerekmektedir. Ziyaretçiler için giriş ve çıkış 07-23 saatleri arasındadır. Yurt binalarında konaklayan öğrencilerimizin kampüs dışından yemek ve su talep etmesi durumunda ana giriş güvenliğe bilgi verilmesi ve siparişlerin yurt binalarının önünde tarafınızca teslim alınması gerekmektedir. Kampüse araçla giriş yapabilmeniz için HGS etiketi almanız gerekmektedir. Güz, bahar ve yaz dönemleri başlangıcında HGS etiketi satışı ile ilgili Güvenlik, İtfaiye ve Acil Durum Müdürlüğü tarafından duyuru yapılmaktadır. Kampüs içinde hız sınırı azami 40 km olup sollama yapmak yasaktır. Trafik kurallarının ihlal edilmesi durumunda cezai işlem uygulanmaktadır. Kampüs sınırları içerisinde kıymetli eşyalarınızın kaybolması durumunda rektörlük binası -1. Katta bulunan kayıp eşya ofisine başvurmanız gerekmektedir. Kampüslerimiz içerisinde meydana gelebilecek acil durumun türüne göre cep telefonunuzdan 0212 338 11 22 Koç Üniversitesi Acil Durum hattını arayarak güvenlik, sağlık ve itfaiye ekiplerimize 7/24 ihbarda bulunabilirsiniz.